Bok gibi gitti yine bomba.
Side içi var. Çok güzel. Help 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 help. Yine side var.
Dolduruyorum.
Niye öldüremedik lan onu biz?
Dolduruyorum.
Bilmem.
Spike yerinde.
Durun babalar.
Hareket.
Orada. Bariyer kuruldu.
Ulan arkadan gelmiş.
Dolduruyorum.
Işığa gömül.
Bir düşman kaldı.
Çanak var, çanak çanak.
Arka. Abi çanak ne?
Güzel.
Çok iyisiniz beyler, helal.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Doğru yoldayız. Sakın şaşmayın.
Kanka tüm kanallarım eklendi. Sıfırdan başlıyorum. Hesabı dün kurdum.
Abi birlikte kasak mı?
Dedim ya Riot'ta modellik yapıyorum. Mankenlik.
Çok iyi.
Sponsorum yani.
Aşırı iyi abi.
Eyvallah.
Dümdüz edelim.
Bir başlamadı bu oyunda ya.
Sallanacak.
Hızlı info verin.
Daha bir şey göremedim.
Burada da bir şey yok.
A muhtemelen.
Ama evet. Sakin girdiler. Sakin.
Bakma hiç.
Spike yerleştirildi.
Yukarı bakıyorum.
Daha hazır değil. Işığa gömül. Temizliyorum. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Üstte aşağı inecek. Tamam. O da side içindeydi en son herhalde. Yok ya.
Şurada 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 şurada.
Öl lan. Elinize sağlık beyler.
Bu eli sallalım mı yoksa?
Çöz gidelim istersen.
Tamam çözüyorum.
Savunucular kazandı.
İşte böyle. Helal olsun size be.